Bora, nasıl geçti?
Beni tebrik etmelisin.
Etmeliyim tabii.
Harika bir konuşma oldu.
Oo, açık açık konuşuyoruz da. Et ihtiyacı.
Bayıldılar.
Ben de bayılacağım birazdan.
Boracığım,
Evet.
sana harika bir teklifle geldim.
Bora Bey ben şey diyecektim bizim bu...
Adacığım, lütfen ama sen konuşmaya çalışıyorum. Sen bir çıkar mısın? Bora kalabalıktan hoşlanmıyor.
Evet Tuğçe. Nedir?
Şimdi ben de diyorum ki bizim şu entegrasyon müşterisi var ya, onun fotoğraf çekimlerini senin dağ evinde mi yapsak? Ne dersin?
Tamam. Söyleyelim Rüzgar'a. Gitsin çeksin halletsin, tamam? Hadi söyleyin, haber verin.
Ya öyle olur mu? Yani biz seninle bir gidelim, detaylara karar verelim, lokasyonları bir gezelim beraber. Rüzgar nasılsa çekim günü gider. Hem istersen mangal da yaparız.
Dağ bayır. Dağ bayırda ne işiniz var sizin? Kurdu var, kuzusu var, tilkisi var, çakalı var. Oo, şey yapmayın, siz gitmeyin. Olmaz öyle şey. Rüzgar gitsin. Asistanları alsın, Rüzgar gitsin. Bora Bey, siz haklısınız. Gitmeyin.
Ayrıca Boracığım, geçen sene başımıza gelen felaketi de hatırlatmak isterim. Fotoğraflar o kadar kötü olmuştu ki toparlayamamıştık. Ve keşke orada olsaydık demiştik. Gel bu sene aynı hataya düşmeyelim. Biz gidelim önden, karar verelim.
Tamam, haklısın. Gidelim. Ada, hazırlıklarını yap sen de gidelim. Hadi.
<laughs> Tamam, çok güzel olur. Oksijen alırız. Dağ bayır, temiz hava. Mis mis mis.
Beni iyi dinle. Dağ evine gidiyoruz. Max bir saat kalıyorsun ve bir şey uydurup yanımızdan ayrılıyorsun.
Tuğçe, bir yere mi gidiyorsun?
Bora'nın dağ evine gidiyoruz çekim provası için. Eve gidip hazırlanmam lazım. Ok mu? Sonra konuşuruz.
İstersen ben de geleyim.
Yok yok. Sen çekim günü gidersin zaten. Olur mu? Hadi bay.
Evet, devam edelim. Devam edelim. Evet. Evet. Hop. Hop. <laughs> İyi böyle kal. Güzel oldu. Oo.
Bu ev dağda değil miydi?
Tuğçe, senin dağdan sonra başka planın var galiba.
Bilmem. Olsun mu?
<laughs> Tuğçe Hanım, çok şıksınız. Maşallahınız var bugün yine.
Teşekkür ederim.
<laughs> O zaman ben alayım onu.
Olur. Yolculuk başlasın o zaman.
Başlasın.
Başlasın bakalım.
Bu nedir ya? Ne koymuş içine? Buyurun Tuğçe Hanım.
Sen geç.
Yok siz arkada rahat edersiniz. Buyurun.
Yok canım, ben önde rahat ediyorum.
Ha.
Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi.
Geçeyim ben.
Hadi adam.
Allah. Allah'ım. Ne kadar güzel bir yer. Burası mıymış? Çok güzel. Ay, havuz bile var.
Yaseminlerin oraya mark yap. Muhtemelen birden fazla yerde karar kılacağız. Hepsinin notunu al. En sonunda nereye koyacağımıza karar veririz.
Bir de buraya değil mi?
Evet, oraya.
Yapıştırdım.
Ürünlerin doğallığını yansıtmak için de stand ağaçtan olsun. Ya da alternatif olarak tezat üzerinden estetik yaratalım.
Modern masa kullanabiliriz yani.
Evet, evet. Aynen öyle. Alternatif çalışmanın renklerini de
Zıt renklerle birleştirelim derim.
saf renkleri zıt renklerle kullanalım.
Giderek renk paleti de açılsın diye ekliyorum.
Ana renkler ve tamamlayıcıları bir araya getirilmeye özen gösteririz. Tıpkı bir Van Gogh tablosu gibi.
Işığı da böyle yandan değil direkt cepheden kullanırız. Işık gölge kontrastını kullanırız. Gri tonlara yer veririz. Monet gibi.
Evet, olabilir. Yalnız bunların hepsinin notunu al ki sonra aklından uçup gitmesin. Tamam mı? Alacağım. Hadi.
<coughs> Harika değil mi hava ya? Kuş sesleri falan böyle oksijen beynimize kadar geldi. Ha?
Evet Tuğçe'cim. Ben bu arabayı garaja götüreceğim. Siz zaten buradasınız.
Biz buradayız Boracığım.
Bir de içeriye bakacağım, tamam mı?
Ha tamam.
Ay havuz.
Gel buraya. Bir havuz gördün diye niye bu kadar heyecanlanıyorsun?
Deli ya. Deli.
Ne yapıyorsun sen?
Ha, sizin çantanızı almadım. Alırım ben, taşırım taşırım.
Ay bir saniye, taşımasına taşırsın Ada da. Bu ne rahatlık. Bir yalan uydurup gidecektin hani. Bak ben buraya börtü böcek ağaç oksijen görmeye gelmedim.
Tuğçe Hanım, acele etmiyor musunuz yani böyle yavaş yavaş? Sindire sindire. Tadını çıkarsanız biraz.
Ben sana ne dedim ofiste? Bundan sonrası bende dedim değil mi tatlım?
Tamam Tuğçe Hanım, siz bilirsiniz. O zaman ben bir bahane düşüneyim. Sonra gidem yollara düşem.
Allah ne bahane buluyorsan bul, çabuk yok ol buradan.
<laughs>
Ada.
Uzun zamandır gelmeyince böyle oluyor. Aslında bütün tesisatı elden geçirmek lazım ama yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdilik tamam.
Tuğçe Hanım, şimdi ben gidersem Bora Bey'in notlarını kim yazacak?
<laughs> Ben kitabını bile yazarım, sen yeter ki git. Aa, Ada! Senin telefonun mu çalıyor sanki? Bir mesaj mı gelmiş? Bir çalıyor sanki. Böyle bir ışığı yanıp sönüyor. Bir bak istersen. Çok acil bir arama varmış gibi.
Ah! Bora Bey.
Ne oluyor Ada?
Bora Bey çok özür dilerim ama benim küçük teyze yazmış. Büyük teyzem rahatsızlanmış. Benim acil gitmem lazım.
Tamam tamam, çok geçmiş olsun. Özür dilenecek bir şey yok. Hep beraber dönelim hadi.
Hadi gidelim.
O kadar yol geldik canım. Çalışmamız lazım.
Tuğçe. Biz yine buraya geliriz tamam mı? Ayrıca Ada tek başına nasıl dönecek buradan? Düşündün mü hiç?
Evet, ben tek başıma nasıl döneceğim buradan?
Bununla döneceksin.
Uzatmaya gerek yok Tuğçe'cim. Hep beraber geldik, hep beraber dönüyoruz. Tamam mı? Anlaştık mı?
Boracığım, tabii ki de Adanın teyzesine geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletelim. Ama ben planımızı değiştirmelik bir durum göremiyorum ortada. Ada sen dön canım. Gerekirse biz şirketi ararız, şoförlü bir araç yollarlar.
Şoföre de arabaya da gerek yok Tuğçe. Tamam mı? Anlıyor musun beni?
Çok haklısın. Sen zaten böyle yerlerin adamısın. Hemen bir çözüm bulursun. Bir şekilde döneriz biz. Adacığım sen gidebilirsin. Zaten halletmemiz gereken işler var. Çok oyalanmadık mı sence de?
Ama Tuğçe Hanım...
Tuğçe, iyi misin sen? Yine geliriz diyorum. Neyini anlamıyorsun?
İş ertelemeye gelmez ya Bora.
Ben gidem o zaman. Gideyim yollara revan olayım, yollara düşeyim.
Dur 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 dur. Hiçbir yere gitmiyorsun, bekle.
Tamam. Ay gidemedim ya. Tam gidiyordum ha.
Rüzgar.
Selam.
Gel.
Rüzgar, sen nereden çıktın ya?
Deneme çekimlerini duydum. Bana da ihtiyaç olur dedim. Kötü mü yaptım?
Rüzgar'a burada olacağımızı sen mi söyledin Tuğçe?
Evet ama...
İyi yapmışsın. Rüzgar'ın da mekanları görmesi doğru olur.
Ya süper. Ya gelemiyordum biliyor musunuz neredeyse. Bugün şirket arabalarının bakım günüymüş. Sağ olsun beni de bir arkadaşım bıraktı.
Eyvallah.
İyi o zaman Rüzgar notlara, markelere baksın. Dönelim. Burada kalmanın daha fazla bir anlamı yok.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.